Al bakalım sana bir kırmızı şeker.
Oh no!
Aa, Zeynep bebek şekeri beğenmedi. Al bakalım sana turuncu bir şeker. Bakalım Zeynep turuncu bir şekeri beğenecek mi?
Oh no!
Aa, Zeynep turuncu şekeri de beğenmedi. Al bakalım sana sarı bir şeker.
Oh no!
Al bakalım sana mor bir şeker. Bakalım Zeynep bebek bunu beğenecek mi?
Oh no!
Aa, bunu da beğenmedi. O zaman sana yeşil bir şeker geliyor. Al.
Oh no!
Aa, Zeynep bebek bunu da beğenmedi. Elif bebek. Buldum ben senin ne istediğini galiba. Sen dondurma mı istiyorsun? Aa, Elif bebek dondurma istiyormuş arkadaşlar. Elif'in dondurması geliyor. Geliyor. Elif bebek al bakalım.